Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Önce en sıcak haberle başlayalım. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye göre Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel İmamoğlu protestolarıyla ve işte belediye başkanının tutuklanmasına karşı çıkmasıyla faşizan bir hareket içindeymiş. M H P Genel Başkanı diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı faşizan bir hareket içinde. Peki neler oluyor? Yani bu arada neler oluyor? Faşizan bir hareketle suçlanırken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, örneğin İmamoğlu'nun avukatı da gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Ondan sonra işkence iddiaları aldı yürüdü. Dün biraz bahsetmiştik. Hakikaten gözaltına alınan gençlere, öğrencilere, özellikle genç kız öğrencilere işkence yapıldığı, gözaltına alınırken ve gözaltına alındıktan sonra işkence yapıldığı yolunda e, çok ciddi iddialar var. Sezgin Tanrıkulu, e, Mahmut Tanal e, dile getiriyor bu e, iddiaları. E, Çağlayan Adliyesi'nden yaptıkları yayınlarla ve oradaki tanıklıklarıyla dile getiriyorlar. Emniyet Genel Müdürlüğü bunlar yalan diyor, bunlar iftira, e, dava açacağız diyor. Fakat neler neler yok söylenenler içinde, e, bu örnek işkence iddiaları içinde örneğin bacağı kırılan on sekiz yaşında bir e, genç var. E, hemen ameliyata girmesi gerekiyor. yirmi dört saat içinde raporlar bunu gösteriyor ama hastane yerine hapishaneye gönderildiği söyleniyor. Bunların gerçekten e, araştırılması lazım. O yüzden söylüyorum. Çünkü Türkiye yine bin dokuz yüz yetmişlerdeki, seksenlerdeki, doksanlardaki bu fiziki işkence şeyine dönerse zaten hukuk devleti standartlarımız darmadağın olmuş vaziyette. Yani gerçekten e, çok üzücü, çok hakikaten öfkelendirici şeyler bunlar. Sonra ne bileyim yine Sezgin Tanrıkulu'nun verdiği örneklerden söylüyorum. İşte bir genç kızın bacak arasına tekme atıp kanamaya yol açılması mı ararsınız, yoksa bir başka genç kızın işte erkek polis tarafından, ya söylerken utanıyorum ama söylenen şeyler, yani Google'dan siz de bulabilirsiniz. İşte göğüslerine dokunurken korkup altına kaçırması, çok özür dilerim, ee, ve erkek meslektaşının elinden bir kadın polis tarafından kurtarılması. Yani bu tür şeyler var. Söylerken utanıyoruz ama eğer yani bunların araştırılmaması halinde esas sorun var demektir. Öyle peşinen hiçbir şey yok efendim, bizimkiler böyle yapmaz. Ya bütün polisler işkenceci mi? Bütün polisleri işkencecilikle suçlayabilir miyiz? Bütün savcıları, bütün hakimleri suçlayabilir miyiz? Bütün doktorları, bütün gazetecileri suçlayabiliyor muyuz? Hayır. Ama suçlu kimse, bu insanlık suçlarını kim işlediyse onların bulup çıkarılması da başta Emniyet Genel Müdürlüğü'nün, İçişleri Bakanlığı'nın, Adalet Bakanlığı'nın şeyinde. Bunlar oluyor. Başka, başka neler oluyor? Başka şu oluyor. Birkaç gün önce size duyurmuştuk. Hakan Fidan Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile buluştuktan sonra Şeyden Amerikan Dışişleri tarafından yapılan açıklamalarda işte bu Türkiye'deki İmamoğlu'nun tutuklanması ve sonra protestolarında işte endişeyle takip edildiği söylenmişti. Bunun üzerine bizim Dışişleri Bakanlığımızda demişti ki hayır, görüşmede öyle bir şey olmadı. Yani o herhalde önceden hazırlanmış bir metindi. Biz de işte e, öyle gördük, yoksa içeride öyle bir hava yoktu diye. Yani sen misin bunu söyleyen? Bu defa Amerikan tarafı dedi ki hayır, Marco Rubio kendisi tekrar mesaj yayınladı. Hayır, öyle bir şey yok, ben söyledim, herhalde olan biteni biz de görüyoruz diye böyle bir açıklama yaptı. Şimdi hakikaten burada kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor filan şey değil. Bu dünya gündemine girdi. Bakın bu dünya gündemine girdi. Ve şunu şimdiden söyleyeyim, nasıl girdiğini e, geleceğim şimdi. Ama şunu şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi, Özgür Özel eğer ilk gün meydana çağırmasaydı insanları, bugün size söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında da kayyım vardı muhtemelen. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başında zaten vardı. Hatta Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin başında dahi olabilirdi. Çünkü plan buydu. Plan buydu. Öyle anlaşılıyor. Plan Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında bir kayyum olsun. İşte şu seçim vardı ya, ön seçim, on beş milyon oy çıktı vatandaşlardan. Şeyde geçtiğimiz hafta sonu mesela kayyum atansın, o iptal olsun, aman o Ekrem İmamoğlu adı çıkmasın ortaya. Sonra ne yaptılar? Kurultayın iptal edilmesi için bir takım şeyler Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden de. Zaten bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki bu bitmek tükenmek bilmeyen hizip kavgası değil mi? Biraz da bu işleri e, bu şekilde e, gelişmesine yol açan. Evet öyle. altı Nisan'da şimdi kurultay e, şey yapılacak ya, olağanüstü kurultay, onun iptali için. Şimdi e, Sayın Bahçeli'nin açıklamasını okuduğumuzda görüyoruz ki yani neden faşizan bir tutum içinde olmakla suçlanıyor Özgür Özel Sayın Bahçeli tarafından? Çünkü Sayın Özel insanları tepki göstermeye çağırdı. Bakın şimdi hafta sonu, hafta sonu dediğim yarın, bugün yirmi sekiz Mart. Günleri karıştırıyoruz artık. Gelişmeler o kadar hızlı ki yirmi dokuz Mart Cumartesi saat on iki Maltepe'de bir miting düzenledi. En az beş yüz bin kişi diyor. Bakalım ne olacak? Bence beş yüz bin kişinin de üstüne çıkabilir. Çünkü artık bu Cumhuriyet Halk Partisi işi olmaktan çıktı her taraftan. Bakın İmamoğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun bugün New York Times gazetesinde, Amerika'nın işte etkili New York Times gazetesinde bir yazısı çıktı. Bu Oksijen gazetesinde de Türkçe'ye Türkçe hali var. Yani isteyenler oradan da ayrıntılı okuyabilir ama ben size ana fikrini söyleyeceğim. Yani esas mesajını diyor ki Ekrem İmamoğlu, demokrasinin, Türkiye'de demokrasinin kaderi sessiz kalmayı reddedenlerin kaderine bağlı.
Yani kararlarına bağlı. Şimdi e, bu gerçekten e, artık bir önemli, yani sessiz kalınacak mı kalınmayacak mı? Bakın yani iki bine ulaştı neredeyse gözaltı sayıları. Şimdi az önce size işte bunlar hakkındaki işkence iddialarından da söz ettim. Emniyetin reddettiği. E, bunların araştırılması lazım. Bunların araştırılması lazım. Adalet Kalkınma Partisi ilk yıllarında neyle övünüyordu? Biz işkenceyi bitirdik, o hale son verdik, olağanüstü hale son verdik filan diye, ne kadar da güzel millet de alkışlıyor, daha iyi yaptınız diye. Geri dönüyoruz. Her şeye geri dönüyoruz. Yani geri dönüp dönmediğimizin de soruşturulması lazım. Öyle bir tutum var ki Adalet Kalkınma Partisi içinde e, Erdoğan'ın gözüne girmek için kim daha sert davranacak diye ister güvenlik yapısında, ister yargı yapısında, bürokraside diyelim, e, kamu e, kuru şeyin içinde, sistemi içinde bir yarış var. Yıkıcı bir rekabet bu. Kim daha sertlikle daha bastır, bastıracak? Muhalefete kim daha sert davranacak, haddini bildirecek? Öylelikle göze gireceklerini düşünüyorlar. Yani böyle bir ortam var. Şimdi Orhan Pamuk, Nobel Edebiyat Ödülü e, sahibi romancımız değil mi? O da dünyanın birkaç, Avrupa'nın birkaç önemli gazetesinde ve e, Türkiye'de de T yirmi dört e, sitesinde aynı anda yayınlanan bir e, makalesi var. T yirmi dörtten okuyabilirsiniz. Orada da ana fikrini size vereceğim. Ana fikrini. Diyor ki, sınırlı demokrasi halkın en sevdiği ve gelecek seçimde en çok oyu alacak olan adayın hapse tıkılmasıyla sona eriyor. Sınırlı demokrasi. Şimdi Türkiye'yi hani ne diktatörlük, otoriter rejim şeyine koyuyorlar, ne tam demokrasi sınıfına koyuyorlar. Uluslararası standartlar, Birleşmiş Milletler standartları. Bu konuda e, ileriki günlerde daha detaylı yayın da yapacağım zannediyorum. İşte bir, bir takım araştırmalar falan da var. Her neyse ama e, böyle bir şey yani şu anda bunun e, dış dünyaya ilk anda yansımadı. Neden yansımadı? Çünkü bu Batı dünyası, Amerika Birleşik Devletleri, Trump, Türkiye'den bir takım jeopolitik beklentileri var. Akdeniz, Karadeniz, Rusya, İran, İsrail, Suriye beklentileri var. Bu beklentiler olsun diye de hani tamam sen içeride ne yaparsan yap havası doğdu. Ama bu hava Türkiye'deki işte bu üst üste bir hafta boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'nin devam ettiği mitingler, işte yarın ilan edilen miting. Bakın şöyle bir bilgi var. Bu Ankara'da çok yaygın bilgi. Eğer bu eylemler olmasaydı bayram tatili dokuz gün falan olmayacaktı. Sırf üniversitelerde kapansın, herkes bir evine çekilsin, memurlar, işçiler evine çekilsin diye dokuz güne çıkarıldığı var. Çünkü daha önce bu dokuz gün tatiller nasıl oluyordu? Arada bir gün, iki gün falan oluyordu. Ya dört gün şeyi birleştirdiler. Yani tabii üretime ihtiyacımız yok. Tabii Gayet iyiyiz. Yani ne e, ithalat artıyor, ihracat azalıyor, ne böyle, böyle bir şeyimiz yok, böyle bir sorunumuz yok. Ekonomimiz çok iyi. Zaten biraz onun, o yüzden olmuyor mu? Ekonomimiz o kadar iyi ki yani dokuz günde tatil yaparız. Maksat biraz da bu işte e, üniversiteliler, bir öğrenciler evlerine gitsin, memurlar, işçiler evlerinde dursun. Biraz da bunun için, frenlemek için e, tepkiyi. O yüzden işte bu Maltepe'deki miting, bunu da hani yaptırmamak için e, bir şey var, e, çaba var. Bunu da yaptırmamak için bir çaba var. Fakat bu tabii e, şeyde de hani muhafazakar kesimde de tepkilere yol açıyor. Mehmet Ocaktan, kendisi aslında edebiyatçıdır. AK Parti milletvekilliği yaptı. Karar Gazetesi'nde yazıyor şimdi. Bakın ne demiş Karar Gazetesi'nde. Bu ülkenin dindarları olarak bize yapılan haksızlıklara, hukuksuzluklara nasıl isyan ediyorsak başkalarının hukukunu savunma konusunda da aynı his hassasiyeti göstermezsek bu eksik bir dindarlıktır diyor. Dindarlığını sorguluyor. Yani bu aslında hani dinle filan şey yapmayalım. Bu bir vicdan meselesidir arkadaşlar. Vicdan. Yani e, hakikaten şey. Şimdi dışarıya nasıl yansıyor bu size söyleyeyim. Yani e, Türkiye'de Erdoğan kendine rakip olanı içeri attırdı. Algı bu. Tamam mı? Siz ana şey Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bütün yabancı basını çağırıyor. Diyor ki Türkiye'de basın özgürlüğü diye bir sorun yoktur. İşte bu gazeteciler gazetecilik faaliyetinden değil başka faaliyetten e, gözaltına alınıyorlar, hapis, hapsediliyorlar e, filan. Ayrıca da diyor bu konunun Cumhurbaşkanımızla bağlantılanması tamamen e, yalandır, iftiradır, dezenformasyondur, dezenformasyondur. Ondan sonra e, şey... E, bağımsız yargılar karar veriyor her şeye diyor. Bağımsız yargı organları diyor. Şimdi siz bunu diyorsunuz ama dışarıdaki algı az önce söylediğim gibi. Şimdi e, herhalde şeyde yani Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tutup bilmem hangi savcıyı arayıp aç kardeşim davayı filan dediği karikatürleştirme gibi bir şey yok. Ama ortam az önce de bahsettim, hem yargıda hem güvenlik bürokrasisinde böyle bir yarış var. Kendim, kendimi bir göstereyim. Kendimi bir göstereyim. Ama bu işlerin nasıl e, ipin ucunun elden çıktığını biz Fethullahçılar döneminde gördük, yaşadık. Bu film iyi bitmiyor, söylüyorum. Yani on beş Temmuz gibi bir şey yaşandı bu ülkede iki bin on altıda. Bir darbe girişimi yaşandı. Hani ne çabuk unutuyoruz biz bunları. Biz bunları ne çabuk unutuyoruz. Bu filmler iyi bitmiyor. Bu kadar hani Frankenstein'ler yaratılıyor adeta. Hani yürü aslanım diyor. Ondan sonra aa bir bakıyor kendisini de devirmeye çalışmış. İşte Fethullahçılar da öyle olmadı mı? Öyle oldu. Şimdi burada <clears throat> Erdoğan'ın önünde Zor bir karar var. Zor bir karar var. Bugün Nefes Gazetesi'nde Deniz Zeyrek e, çok güzel bir kulis verdi. Dedi ki e, aslında hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne hem de Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atama, kayyum atama e, şeyi vardı, planı vardı. Esas plan buydu. Çünkü oyunun asıl amacı neydi? Erdoğan'ın anayasaya göre bir daha seçilme şansı yok. Tek aday olma şansı yok. Tek aday olma şansı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir karar çıkması. Erken seçim kararı. O zaman Erdoğan'ın yaptığı, başkanlık yaptığı sürede sayılmayacağı için yeniden aday olabilecek. Böylece aslında bunu Bahçeli de çok açık söyledi. Yani biz Erdoğan'ı sürekli başta görmek istiyoruz diye daha önce rahatsızlanmadan önceki demeçlerinden birinde, beyanlarından birinde söyledi. Şey buydu. Bunun içinde Ekrem İmamoğlu'nun devreden çıkarılması, yerine İstanbul İstanbul'un çok büyük ekonomik ve insan kaynaklarının e, tekrardan e, AK Parti hükümetinin kontrolüne geçmesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de işlevsizleştirilmesi, başına atanacak kayyum üzerinden işlevsizleştirilmesi amaçlanıyordu. Yani ya son e, AK Parti grup toplantısında Cumhurbaşkanı demedik, demedi mi? Özgür Özel koltuğu dolduramıyor. E daha önce de Bay Kemal koltuğu dolduramıyordu. Şimdi Bay Kemal geri dönsün mü istiyorsunuz? Ya da ne istiyorsunuz? Ya da Cumhur şeyin, özür dilerim, Cumhuriyet Halk Partisi ya da başka muhalefet partisinin başına kim geçeceği niye ilgilendiriyor iktidar partisini? Ayrı bir parti, bırakın istediklerini seçsinler başlarına. Sizi niye ilgilendiriyor, değil mi? Hani böyle böyle bir şey var efendim. O oraya yakışmıyor. Kim yakışır? Bak şu çok şahane yakışır. O iyi, çok iyi, bize uygun muhalefet yapar o filan. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani ola, olamıyor zaten. Şimdi dolayısıyla e, Deniz Zeyrek'in e, kulis bilgisi neydi? Bu ikisi, yani iki yere de kayyum kayyum atama şeyi vardı, planı vardı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve şeye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Fakat e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bu işte yani halkı sokaklara, meydanlara çağırması, sokakların, meydanların sadece İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de değil, Türkiye'nin hemen hemen bütün büyük şehirlerinde, hatta küçük şehirlerinde <clears throat> e, karşılık bulması e, oyun planını değiştirdi diyor. Şimdi ben bu işin bittiği kanaatinde değilim. Çünkü ben e, Sayın Erdoğan'ın çok e, bu kadar çeyrek asırda Türkiye gibi bir ülkeyi yönetiyor. Hiç hafife alınmaması gerektiğini, hakikaten e, bir siyasi strateji ve taktik ustası olduğunu görüyorum. Bugüne kadar böyle oldu. Ha şimdi olur mu? Bir kere bir iki bin on beşte yanıldığını gördük. iki bin on beşte niye yanıldı?
<clears throat> iki konuyu birden çözeceğini zannetti. Kürt meselesi ve başkanlık meselesi. Olmadığı görüldü. Kürt meselesinde tamamen e, tekrar güvenlikçi bir e, bakış açısına döndü. Başkanlık meselesini şey yaptı. Şimdi tekrardan aynı şey. Yeniden başkan seçilmek istiyor ve Kürt meselesi üzerinden gidiliyor. Keşke çözülse, keşke terörsüz Türkiye olsa. Canı gönülden istiyorum. Ama işte olmuyor. Faturasını kim ödeyecek bunun? Faturasını yine Türkiye'de hukuk sistemi, demokrasi ödüyor. Dolayısıyla yasalara göre hala e, kayyum atama e, şeyi var. Bayram tatilinde yapar mı? E niye yapmasın canım? Daha önce yapmadı mı bayram tatilinde Sayın Erdoğan çok önemli kararlar almadı mı? Yani herkes bayram yaparken, tatildeyken filan. Yani ama e, bu oyun hakikaten acaba bu zor karar, Erdoğan'ın zor kararı, hani her şeyi göze alıp artık sonuna kadar gideyim, bütün kartlarımı oynayayım diye bu kayyum atamalarını yine de gerçekleştirmeye çalışır mı, çalışmaz mı? Zor karar e, işte budur. Ha, bunun alternatifi ne var? Ya halkın tepkisi var. İşte artık çoğunluğunda e, burada ne tür bir tutum aldığı ortada. Yani ben de bu işi fazla uzatmayayım. Bayram tatilini bir fırsata çevirip hani bu işi e, şeye e, ne derler, tansiyonu düşürelim, gerilimi düşürelim. Keşke bu ikincisi olsa ama e, bakacağız. Bakacağız. E, gerçekten e, hani bu bayram tatilini gerilimi düzeltti diye mi, düzeltmek için mi, gerilimi indirmek için mi, azaltmak için mi kullanacak Erdoğan, yoksa bayram tatilini uzatmak, e, uzatmayı bir gerekçe yapıp daha da sertleşecek mi? Bir bayramı bile ağız tadıyla yaşayamıyoruz değil mi? Bu ülkede böyle işte, bizde hani coğrafya kaderdir. Ülkemizi seviyoruz değil mi? Ülkemizin daha iyiye gitmesini istiyoruz hepimiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.